Merhaba, merhaba, merhaba. 15 Şubat'tan hepinize merhaba arkadaşlarım. Mikuş geldi, bir saniye. Mikuş'umu da göstereyim size. Biliyorsunuz ki Mikuş ve ben camdan dışarıyı izlemeyi çok seviyoruz. Oturabilirsin Mikuş. Bugün hızlıca... Mikuş bir otur ama konuşmak istiyorum biraz. Hazırlanıp çıkacaktım ama iş geldi. Küçük bir mail atmam gerekiyor. Okey, tamam, biz çalışırız. Hamiyet selamı, iyi hafta sonları. 10 megabayt olmayan hallerini de olmayan ne? Ha tamam, okey, bunu istedim zaten. Bu benim evimin interneti neden bu kadar şey ya? Hızlı değil. Selamlar. Tüm filmlerin, şimdi bunu göndereyim ben bir. Neyse. Şimdi size bugün neler olacağından bahsedeyim, tamam mı birazcık? Bu odada açıyorum bunu. Çünkü bu odayı birazcık değiştirmek istiyorum. Burası benim çalışma odam ve aynı zamanda çamaşırlarımı kuruttuğum da bir oda. Ama burayı çok uzun zamandır dekore etmek için bekliyordum. Eve ilk taşındığımda çok masraf ettiğim için burası için de ekstra bir harcama yapmak istemedim. Ama burada çok güzel bir çalışma masam var, böyle L şeklinde. Bunu babama yaptırdım. Şimdi ihtiyacım olan güzel ve rahat bir çalışma sandalyesi. Bir diğeri de birazcık bu odayı aydınlatmalar, işte duvarlara posterler, kendi çizdiğim birkaç bir şeyi asmak istiyorum falan. Bence bir küçük Ikea'ya gidebilirim. Ikea'da bunların bir kısmını bulabilirim diye düşünüyorum. Ve bu anları da size vlog çekmek istedim. Çünkü neden yalnız gezeyim? Gerçi sizinle gittiğimde de yalnız gibi oluyorum. Bu konuya girmeyeceğim. Bana nazar değdi ya. Yani ben vloglarımda şuursuzca konuşabilme özelliğimi kaybettim arkadaşlar. Sanırım zihnim bana küçük oyunlar oynuyor. Sizin beni yargıladığınıza dair. Ama beni istediğiniz kadar yargılayın, tamam mı? Umurumda değil. Beni yargılayamazsınız. Kimsiniz siz bir kere? Yoksunuz ki. Eğer oradaysanız ve beni duyuyorsanız lütfen tepki verin. Burada şizofren gibi takılmayayım. Bu odayı bugün değiştireceğiz. Umarım istediğim şeyleri bulabilirim. Çünkü aslında ne istediğime dair de çok bir fikrim yok. En büyük önceliğim buraya bir çalışma sandalyesi almak. Odayı size before after yapar mıyım emin değilim. Çatı katı olduğu için küçük bir oda. Şurası çalışma masam. Neyse, daha detaylı gösteririm herhalde bir şeye benzediğinde. Bayağı neme doyurdu bizi. Güneş kremimi sürüyorum. Bu hafta biraz yoğundu. Ama bu sefer böyle duygusal yoğunluklarım da vardı. O yüzden birazcık eve ve kişisel gelişimime sardım. Niye benim müziğim yok? Müziğe ihtiyacım var. Göz kapaklarımın parlamasını seviyorum. Ben ne yapabilirim? Kazayla çok koyu oldu. Ya ayarım yok işte, anlıyor musun? Düğüne mi gidiyorum, Ikea'ya mı? Neyse. Ben de böyle biriyim. Ben böyle bazen kontrolsüz bir makyaj yapıyorum. İşe böyle gidiyorum. Ve insanlar haliyle bana şey diyor. Bir planın mı var? Bir date'in mi var? Bilmiyorlar ki ben böyle şuursuzca böyle moda giriyorum ve sabah böyle bir makyaj yapıp böyle işe gidiyorum. Date'im yok. Ama her an bir date hazırım arkadaşlar. Ne bileyim ya, güzel olmayı, yani güzel makyaj yapmayı ve o makyajla bütün gezmeyi seviyorum. Ne yapabilirim?
Bak ayarlayamadım yine, çok güzel oldu. <laughs> Bu rimel göz kapağına bulaştırmadan sürebilen var mı gerçekten? Bu arada bu tokaları Temu'dan aldım ve dünyanın en tatlı renkleri. Her rengi var. Üstümü değiştirip geliyorum. Aa, mikrofonum yok. Şimdi ne var biliyor musunuz? Bir süredir insan ilişkileri hakkında bayağı sıkıntı yaşıyorum. Dün gece yatmadan önce biraz bunun üzerine düşündüm. Genel olarak insanlara olan tahammülüm çok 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 aza indi. Yani bu hani şey bir yerden değil bu ilişkiler. Kadın erkek ilişkileri değil. Genel olarak ikili ilişkilerde, yani bu kadınında da erkeğinde de hep bir sıkıntılı ilerliyor benim bu ara. Çünkü zaten mutsuz olmam için çok fazla faktör var. İşte işlerin yoğunluğu, kazancımın azlığı, İstanbul'da yaşamak, İstanbul'da tek başına hayatta kalmaya çalışmak vesaire. Bunlar zaten çok fazla beni gün içerisinde demoralize eden şeyler. Ve bir de bunun üzerine arkadaşların sana yaşattığı tribal enfeksiyonlar. Oldu da biriyle flörtleşiyorsun, onun garip gelgitleri. Hadi eskaza çok uzun zamandır bunu yaşamıyorum ama birine hoşlandın, etkileniyorsun. Onunla verdiğim bir iletişim kurma çabası falan. Bunlar çok fazla yoruyor beni. O yüzden bir süredir daha çok aslında bu böyle 26 yaşımla, ben kaç yaşındayım ya? <gasps> Ben 27 yaşındayım bu arada. <laughs> Bunlar bana ve 27 yaşla birlikte geldi mi diye düşünüyorum ama yok. Geçen senenin ortalarından beri birazcık insanlarla olan iletişimimi en aza indirdim. Yani çok birileri benimle iletişim kurmak istiyorsa onlara asla kapımı kapatmıyorum. Yine bir yere kadar onları dinleyebiliyorum. Ama saçma dertlere girdiğim zaman birinin bir derdi var, tamam mı? Hani atıyorum, şimdi birçok arkadaşım üzerine alacak ama sizi tenzih ediyorum. Çünkü artık sizin yüzünüze de bunları söyleyebildiğim için burada rahat konuşabiliyorum. Yani bir derdin var kardeşim, tamam mı? Senin iş yeriyle bir derdin var ve bu derdini çözemiyorsun. Bir ay oldu çözemiyorsun. Ki bunun için bir çaba da harcamıyorsun. Sen her geldiğinde bana şeyi anlatıyorsun. Ya iş yerimle ilgili böyle sıkıntılarım var. Patronum bana sürekli böyle yapıyor. Az para kazanıyorum bilmem ne falan. Dinledim seni. Evet, bunlar gerçekten bir problem. Aradan bir hafta geçiyor, yine aynı şeyi konuşuyoruz. Tamam, okey. Aradan bir ay geçiyor, biz yine aynı şeyi konuşuyoruz. 4 ay geçiyor, aynı şeyi konuşuyoruz. Ya düzelmiyor bunlar, anladın mı? Ve sen bunları düzeltmek için hiçbir şey yapmıyorsun. Ne gidip bu derdini işte patronunla konuşuyorsun, ne yeni bir iş arıyorsun, ne buna bir çözüm üretmeye çalışıyorsun ve bunların hiçbirini yapmazken safi dertlerini gelip sadece bana kusuyorsan ki ben artık ne yapabilirim ki seni dinlemekten başka? Ve bir süre sonra aynı şeyleri dinlemekten o kadar sıkılıyorum ki. Çünkü bir de senin bunun karşısında hiçbir şey yapmadığını gördüğümde böyle ah, hadi artık bir şey yap. Bir şey yap. Git istifa et. Yeni bir iş bul. Ne bileyim, ya da çözüm yeni bir iş bulmak ya da istifa etmek değilse git de ki abi yani hani ben şu an kazandığım paradan memnun değilim. Bu görüşmeye bakıyorum, o kendi hayatında hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bu problemini çözmeye karşı hiçbir şey yapmıyor. Ama sadece gelip bana bunu anlatıyor. O zaman o noktada ben de tahammülsüzleşiyorum ve başta saydığım işte o benim de hani bu uğraştığım hayatta kalma mücadelesi, İstanbul'da yaşama mücadelesi, iş yerindeki sıkıntılarım benim de var. Ve o yüzden ekstra birinin sürekli bana bunları anlatıyor olması, sürekli bana negatif yüklüyor olması aşırı canımı sıkıyor.
O yüzden ben de yani birazcık kendimi bu insanlardan soyutladığım bir hayat yaşıyorum. Ve aşırı, aşırı olmasın da yine daha daha iyiyim. Yani bu bana iyi geldi. Ve birazcık da vlog aslında hayatıma bu noktada girdi. Gerçekten çünkü benim bir derdim varsa onu çözmeye yönelik hareketlerim çok fazla oluyor. Çünkü buna kendim de tahammül edemiyorum. Sürekli işte aynı patronla aynı sıkıntıları yaşamaya ben de tahammül edemiyorum. Bir arkadaşımla sürekli aynı problemleri yaşamaya ben de tahammül edemiyorum. İşte kazancımı değiştiremiyorsam kazancımı arttırabilecek çözümler arıyorum. Yani hani bir yerde sürekli sayıyor olmak, sürekli aynı dertle meşgul oluyor olmak beni gerçekten çok yorduğu için bunların başkalarının da bana aynı... Neyse siktir et ya. Çenem düşebiliyor böyle arada. Şu an neden burada bu kadar uzun konuştum? Neyi bekliyorum? Düzleştiricimin ısınmasını bekliyordum. Saçlarımı bu hafta da kestiremedim. Sadece bu diplerinin kabarık kabarık olmasını istemiyorum. Bu ne lan? Düğün saçı yaptım yine kendime. Neyse ben onları açacağım şimdi zaten. Telefonumun biraz şarjı azdı. Bir de gitmeden şu mail trafiğimi halledip gitmek istedim. Çünkü yani yolda giderken iş yapmak istemiyorum. Dışarı çıktım ama müthiş korkunç bir hava var. Düşüyordum. Önüme bakmam lazım, önüme bakmam lazım. Bu yolu ilk defa kullanıyorum. O yüzden şu an yolda bir şey çekemiyorum. Kaybolmaktan korktuğum için sadece haritaya bakıyorum. Ya ne var biliyor musunuz? Bu metroya ilk defa bineceğim ve turuncu. İçi tamamen turuncu. Çok güzel. Şu an umarım sesimi birazcık duyuyorsunuzdur. İçerisi aşırı sıcak ve montumu elimde taşıyamayacağım kadar büyük. Saçlarım beni aşırı darlat ve aradığım hiçbir şey bulamıyorum. Şu ana kadar sadece bir tane çekçek aldım. Asıl almak istediğim şeylerin olduğu yere geldim. Fakat bu koltuklar bana biraz görüntü olarak da çok çirkin geliyorlar. Böyle kırmızı renkli bir şey istiyorum. Şuradaki, şu da aşırı hoşuma gitti ama korkunç bir fiyatı var. Yani böyle bir şey de olabilir ama kol koyma yerleri yok. Şöyle bir şey düşündüm ama bunda ne kadar rahat çalışabilirim bir bakmamla. Bence diğerleri zaten hiç değil. Ya mesela şöyle bir şey istiyorum ya. Ama popom için çok küçük ama çok tatlı. Yani niye böyle renkli şeyler yok bizim için? Bakıyorum, bakıyorum. Yani çirkin bunlar be. Ya bunu çok sevdim, minik. Çok okey olduğum bir şey yok ve üzücü yani. Bu ne kadar daha boyu uzuyor acaba? Biraz rahat gibi ama fiyatı rahat değil. Aradığım gibi bir şey asla bulamadım. Ve karnım acıktı. Biraz tansiyonum düştü. Bir şey yemek istiyorum ama arkası aşırı kalabalık. Biraz darlandım. Uzun süredir bu kadar kapalı bir alanda vakit geçirmiyordum herhalde. Neyse biraz daha dolaşıp buradan uzaklaşacağım. Birkaç çerçeve bakacağım. Bir de renkli bir şeyler. Kalktım Bayrampaşa'ya geldim. Buradan elim boş gidemem yani.
Ben son durumda böyleyim. Kamerayı açamadım çünkü açtığımda hareket edemiyorum. O yüzden evde göstereceğim artık aldıklarımı. Hello. Sonunda eve gelebildim. Çok korkunç. Bunlarla gelmek çok zor. Ben bu işi metro ile halledebileceğimi düşünüyordum ama en son yine taksiden yardım almak zorunda kaldım. Mikuş bize cicişler aldım. Tabii ki neler aldığımı size de göstereceğim. Bir de ben de heyecanlıyım. Hemen hepsini açmak istiyorum. Böyle çok güzel yastık kılıfları aldım. Ya açacağım bunları tabii ki. Hatta bunu bir buna giydirip görmek istiyorum. Hadi giyin bakalım. Çok beklediğim bir IKEA performansı sergileyemedim. Ya aslında daha fazla şey almıştım. Ama sonra kasadayken onlardan vazgeçtim. Çünkü hepsini taşıyamazdım. Ya ben 5. katta oturuyorum ve şeyim yok. Asansörüm yok. Bunları yerleştirince de gösteririm. Bir de bunları yıkayacağım. Ha, normal yastık kılıfı aldım. Lastikli çarşaf aldım. Bence çok fiyat performans şeyler aldım. Yani Temu'dan alışveriş yapıyormuşum gibi bir IKEA alışverişi oldu. İki tane çerçeve aldım. Böyle. Genel eve bir şeyler aldım. Böyle bir saat aldım. Kırmızı mum aldım. Bir poşetim daha olmalıydı. Bu bayağı tatlı bir şey. Tahmin edin ne renk? Kırmızı. Ay sanki gördüğümden daha kırmızı hatta. Beynim almıyor, beynim almıyor. Bu nasıl lan? Pardon. <laughs> Böyle bir şey. Tamam, montajlık bir şeyimiz yok. Şimdi şunu yapacağım. Her yeri mahvettim. Şimdi oturup daha İngilizce çalışacağım. Yarın bir de bir arkadaşımın ajansına gideceğim. Orada bir çekim olacak. Ben de birazcık onları izleyeceğim. Şimdi deneyeceğim bunu. Bu normal sarı bir şey. Nasıl bunun içinde bu kadar beyaz olacağını? Bunun altı beyaz çünkü. Son durumda evin hali şu. Mikuş. Saati açacağım şimdi. Ben niye böyle kırmızı delisi oldum ya durduk yere? Çalışıyor. Bu saati buradaki duvar için buraya. Bunlar da bu duvara gelecek. Buraya ve evet buraya. Her şey çok kırmızı oldu. Her şey aşırı kırmızı oldu. Ama okey, tamam. Çok saçma. Evet, açmadığım hiçbir şey kalmadı. Şimdi bunların çöplerini toplayacağım. Şu an fark ediyorum ki videoyu kapatmamışım. Yani bir kapanış çekmemişim. Bay bay demek için geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir vlogum daha var. Pazar günü vlogum. Normalde ben ikisini birleştirip öyle paylaşacaktım sizinle. Ama baktım ki bu videoda çenem çok düşmüş. O yüzden cumartesini ayrı, pazarını ayrı, ayrı ayrı vloglar olarak <laughs> paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.